Videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Kodular isimli platformu size tanıtacağım. Bu platformda neler yapabiliriz, nasıl yapılır hepsini size tanıtmak istiyorum. Öncelikle Kodular platformu nedir onu söyleyeyim kısaca. Arkadaşlar, Google, bildiğimiz Google bir zamanlar App Inventor isimli bir platform çıkardı. App Inventor isimli platform kişilerin kodlama bilmeden, yani kod yazmadan tamamen Google Blockly isimli yapıyı kullanarak, yani blok kodlama yapısını kullanarak mobil uygulamalar geliştirmesine olanak sağlıyordu. Sonra bu tabi açık kaynaklı olduğundan dolayı tamamen farklı insanlar sayesinden geliştirilerek farklı farklı platformların ortaya çıkmasına sebep oldu. Bunlardan birisi ve en iyisi bence Kodular. Kodular platformuyla dediğim gibi blokları kullanarak tamamen sürükle bırak yaparak uygulamalar oluşturabiliyorsunuz. Ve bu uygulamalar öyle basit uygulamalar değil, tamamen sizin hayal gücünüzde ne tasarladıysanız onların hepsini yapabileceğiniz uygulamalar. İlk önce Kodular.io sitesine girdiğimizde bizim karşımıza Create Apps isimli bir buton çıkıyor. Bu butona tıklayarak giriş yapma sayfasına yönlendirileceksiniz. Oradan Google'la veya Twitter'la hemen tek tıkla giriş yapabilirsiniz. Ben orayı göstermeyeceğim çünkü giriş yaptım. Giriş yaptığımız zaman benim burada önceki eski projelerim yer alıyor. Farklı şeyler oluşturmuşum. Burada eğer ki proje oluşturmak istersem Create Project butonuna tıklayabilirim. Ben yeni bir tane proje oluşturacağım şimdi. Yeni bir tane uygulama oluşturacağım yani. Create Project butonuna tıklıyorum. Uygulamamın ismini gireceğim. Örnek uygulama. Burada Türkçe karakter ve boşluk kullanmayın. Çünkü uygulama isimleri İngilizce olur. Uygulamanızın ismi değil, projenizin ismi İngilizce olur. Next diyorum. Burada projemle ilgili başlangıçta seçebileceğim özellikleri getiriyor. Bunlara daha sonra gireceğiz. Şimdilik geçiyorum. Finish dedim. Evet. Uygulamamız açıldı. Projemiz açıldı. Telefonumuz ekranda. Arayüzümüz gayet arkadaşlar şık. Birazdan bunların hepsini tanıyacağız sizlerle beraber. En üst kısımdan başlayalım. Demin bir tane proje oluşturduk. Bunu proje menüsünden yönetebiliyoruz aslında. Proje menüsünden istersem deminki ekrana geri dönebilirim. Projelerim ekranına. Yeni bir tane proje oluşturabilirim. Projelerimi kaydedebilirim. Checkpoint yani ara kaydetmeler oluşturabilirim. Projemi dışarı aktarabilir veya içeriye aktarabilirim.
Sağ kısımda test menüsü var. Bu test menüsü Play Store'da arkadaşlar Kodular'ın Companion isimli bir uygulaması var. Companion diye geçiyor. Bu uygulamayı indirirseniz telefonunuzdan şurada Connect to Companion'a tıkladıktan sonra telefonunuzdan uygulamayı açıp QR kodunu uygulamaya okutursanız siz bu ekranda veya uygulama geliştirirken her ne yaptıysanız kendi telefonunuzda canlı olarak göreceksiniz. Test menüsü gerçekten çok kullanışlı. Buradan da bağlantınızı resetleyebiliyorsunuz veya USB kabloyla bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Export menüsü var. Oluşturduğunuz uygulamayı telefonunuzda APK formatında veya Play Store'da yüklemek istiyorsanız AAB formatında çıkarabiliyorsunuz. Yardım bölümü var. Burada da Kodular'la alakalı farklı bilgiler yer alıyor. Şimdi bakın sol kısımda açılır bir menümüz var. Burada aslında uygulama üzerine ekleyeceğimiz her şey yönetilebiliyor. Örnek olarak ben uygulamama buton ekleyeceğim. Bakın burada hemen buton var. Butonumu aldım, sürükledim. Uygulamama geldi. Bu kadar basit. Eklemesi, düzenlemesi veya ekranda şekillendirmesi çok kolay. Butonumu ekledim. Ama burada sadece buton değil. Bakın öyle böyle değil. Çok fazla bileşen var. İşte Kodular'ın bu özelliği çok iyi. Size çok farklı bileşenler sunuyor ve hepsi tamamen ücretsiz arkadaşlar. Kodular tamamen ücretsiz bir platform. Sizden herhangi bir para istemiyor. Butonumu ekledim. Ama burada butondan farklı. Bakın checkbox, işte yükleme ekranları, kullanıcıya tarih seçtirmek için bunlar, işte resim eklemek için, yazı eklemek için vesaire vesaire. Alttan çıkan görünümler bakın snack bar, text box kullanıcıya yazı girmesi için veya zaman seçimleri için bileşenler yer alıyor. Bunlar sadece bakın User Interface bölümünde bunları görebiliyorsunuz. Bir de Layout bölümü var. Bu da sayfanın görünümünü, yerleşimlerini düzenlemek için. Yani diyorum ki şu anda eklediğim şeyler sol kısma yaslı olarak geldi. Ben bunların görünümlerini daha düzenli olmasını istiyorum. İşte bu bunun yanında olsun istiyorum. Hepsi yan yana olsun istiyorum. Aralarında boşluk olsun istiyorum. O zaman burada General bölümündeki düzenleri kullanacağım. Bakın burada yatay düzen var. Space yani aralarına boşluk eklemek için bir bileşen var. Dikey düzlem var. Tablo görünümünde veya kaydırmalı görünümler burada yer alıyor. Medya bölümü var. Burada da kullanıcılara medya adı üstünde medya şeylerini göstermek için. Yani ekrana kamera ekleyebilirsiniz, video ekleyebilirsiniz, sesler ekleyebilirsiniz veya kullanıcıdan ses alabilirsiniz. Seslerini yazıya dönüştürme, bakın kullanıcının sesini yazıya dönüştürme veya müzik çalabilirsiniz, çeviri yapabilirsiniz. Bunlar yapılabiliyor.
Drawing and Animation bölümü var. Burada da ekran üzerinde animasyonlar, daha doğrusu oyunlaştırma yapabiliyorsunuz. Uygulamalarınızı oyunlaştırma, animasyon haline getirme gibi işlemler yapabiliyorsunuz. Canvas, Image Sprite vesaire kullanabilirsiniz bunları. Lottie ise daha çok videolu tasarımlar oluşturmak için kullanılıyor. Bunlar daha gelişmiş şeyler. Maps bölümü var. Burada da uygulamanıza harita ekleyebiliyorsunuz. Kullanıcılar harita üzerinden seçimler yapabilir veya kullanıcılara artık harita tabanlı hangi uygulamayı düşündüyseniz buradan gerçekleştirebilirsiniz. Harita ile ilgili birçok bileşen var. Sensörler bölümü var. Sensors. Burada telefonlar üzerinde ne kadar sensör varsa, örnek veriyorum. Fingerprint yani parmak okuma, location konum belirleme, işte orientation telefonu yan mı çevirdi, dik mi çevirdi, ışık var mı dışarıda, ışık sensörleri, barkod okuyucu, yani aklınızın alamayacağı kadar farklı farklı şeyler var arkadaşlar. O kadar bileşen eklenmiş. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Sosyal bölümü var. Burada da telefonun rehberine veya kullanıcıyla ilgili mesajlara ulaşabiliyorsunuz. Daha çok telefonla ilgili şeyler. Storage bölümü var. Bizim verilerimizi kaydedebileceğimiz yerler. Utilities bölümü, bu bölüm arkadaşlar daha çok bilgi bölümü diyebiliriz. Çünkü örnek olarak ben bataryamın durumunu öğrenmek istiyorum. Batarya bölümünü kullanacağım. Device yani telefon hakkında bilgiler almak istiyorum. Bunu kullanacağım. Veya uygulamaların paket isimlerini almak istiyorum. Bunu kullanacağım. Farklı farklı bileşenler var. Şimdi en sevdiğim yere geçiyorum. Dynamic Components en sevdiğim. Çünkü bununla arkadaşlar şu an ekrana sürükleyip bıraktığımız buton, label, text box her neyse bunları otomatik olarak oluşmasını sağlayabiliyorsunuz. Nasıl otomatik? Yani benim elimde 50 tane veri var. 50 tane. Bu veriler yazı biçiminde veya herhangi bir biçimde. Ben bunları bu verilere göre ekranda görünümler oluşturabiliyorum. Mesela 50 tane isim varsa Ahmet, Mehmet, Ayşe diye ben bu 50 tane isimle butonları oluşturduktan sonra butonların üzerine Ahmet, Mehmet, Ayşe diye otomatik yazmasını sağlayabiliyorum. Bu güzel bir şey. Bununla farklı uygulamalar çıkarabiliyorsunuz gerçekten. Çok yararlı bir şey. Connectivity yani bağlantı bölümü var. Burada da işte Bluetooth bağlantıları, Wi-Fi, internet bağlantıları veya burada görüyorsunuz Arduino robot kodlama için kullanılıyor. Onların bağlantılarını sağlayabiliyorsunuz. Şimdi Google bölümüne geldik. Google'da arkadaşlar sizin kullanıcıya Google giriş yaptırmanızı veya Firebase İnternet üzerine veri kaydetmenize yarayan bileşenleri kullanmanızı sağlıyor. Burada görüyorsunuz robot doğrulamasına kadar bileşenler var. Ve gelelim Monetization bölümüne. Bu bölüm sizin bu yapacağınız uygulamalardan para kazanmanızı sağlıyor. Tabii biz bu uygulamaları zevkine yapıyor olabiliriz. Ama bu uygulamaları yapıp Play Store'a oraya buraya ekleyip çok ciddi kazanan kişiler var. Gerçekten var. Ve bu Monetization bölümü çok farklı reklam türleri içeriyor. İlk bölümünde, General bölümünde Play Store'a ekliyorsanız uygulama içi satın alma yaptırabiliyorsunuz kullanıcılara. Veya Pollfish gibi, Kodular, bağışlar gibi bunları pek kullanmayacaksınız muhtemelen. Ama burada en çok kullanacağınız in-app billing, yani uygulama içi satın alma olabilir. Veya uygulamanıza reklam eklemek istiyorsanız, bakın çok fazla bileşen var. Banner reklamlar, işte geçiş reklamları, ödüllü reklamlar, Amazon, AppLovin, AdColony, Facebook, Leadbolt, Startup, Unity reklamlarını hepsini ekleyebiliyorsunuz. Tabi bunların hepsi farklı yerlere sahip. Burada en çok kazandıran AdMob. Burada gözünüze alan şey. En çok bundan kazanıyorlar arkadaşlar. Bir de uygulama içi satın almadan bunların hepsini detaylı olarak incelemek isterim. Size anlatmak isterim. Burada Lego bölümü var. Lego bölümü ise işte daha çok oyuncak. Biliyorsunuz Lego parçaları ülkemizde pek meşhur olmasa da yurt dışında çok var. Bu Lego tarzı şeylerle ne olduğunu ben de bilmiyorum ama görüyorsunuz Motors, işte daha çok devre tarzı şeyler oluşturmak için bunları kodlayabiliyorsunuz galiba. Experimental bölümü var. Bu ise Kodular'ın eklediği ama tam olarak, bakın tam olarak düzgün çalıştığından emin olmadığı bileşenler. Burada deneysel öğeler var. Extensions bölümü var. Eğer ki diyorsanız ki bu bileşenlerin hiçbiri bana yetmiyor, ben daha farklı şeyler istiyorum diyorsanız Extension bölümünde kullanıcıların tamamen kodlayarak yaptığı hazır paketler var arkadaşlar. Bunları direkt dosyaya yükleyerek aynı bu bileşenler gibi kullanabiliyorsunuz. Sürükle bırak mantığı yani. Ve bu eklentiler 5-10 tane değil, binlerce var internette. Her isteğinize neredeyse cevap verecek eklentiler bulunuyor. Gerçekten geniş bir platform oluşturmuşlar. Şimdi bu bölümü geçtik. Üst kısımdan şöyle Screen 1 bölümünü görüyoruz. Şu anda birinci ekrandayız. Eğer ki Add Screen diyerek ikinci ekranı oluşturursak ekranlar arası geçiş sağlayabiliyoruz. Veya mevcut olan ekranı tüm tasarımıyla, bloklarıyla buradan kopyalayabiliyoruz. Buradan da ekranımızı silebiliyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi görünüm kısmı var. Burada telefonumuzun şeklini, şemalini değiştirebiliyoruz. Örnek olarak ben LG istiyorum. Hop, LG telefon geldi. Daha büyük ekran istiyorum. Şuradan HTC seçeceğim. HTC geldi. Samsung istiyorum. Samsung geldi. Çok büyük bir tablet istiyorum. Hop, kocaman geldi. Bunlar bizim daha güzel tasarımlar oluşturmamız için konulmuş. Ben buradan Pixel'i seviyorum. Google Pixel. Bu daha güzel. Ve bunun yan tarafında görüyorsunuz bir tane göz işareti var. Display Hidden Components in Viewer. Yani anlamı nedir? Ekrandaki görünmez bileşenleri göster. Ben burada örnek veriyorum. Şimdi sağ kısma geleceğiz. Sağ kısmı da detaylı olarak inceleyeceğiz. Ben bu butonumun görünmezliğini kapattım. Yani ekranda görünmüyor. Ben bu butona tıklayarak görünmez olan şeyleri gösterebiliyorum. Aynısını All Components bölümünde bu bölüm içinde yapabiliyoruz. Yani ben sadece görünür olanları göstersin istiyorum. Görünmez olanları göstersin istiyorum. Veya hepsini göstersin istiyorum. Bunları buradan seçebiliyorum. Eklediğim her bileşen görüyorsunuz seçtikçe sağ tarafta yer alıyor. Bunları da buradan özelliklerini yönetebiliyoruz. Şimdi ben buraya buton ekledim ama bir tane daha buton ekledim. Bakın ismi buton 1, buton 2. Bir daha ekledim. Buton 3. Ben bunu kodlamasını yaparken, yani bloklarla kodlama oluştururken işte buton 1'e tıklandığında şunu yap, buton 2'ye tıklandığında bunu yapma diyeceğim. Gerçekten büyük uygulamalarda bu kafa karıştırır. O yüzden butonuma tıkladım mesela. Ben bu butonumun ismini değiştireceğim. Buradan rename olarak seçersem btn kaydet ismini verdim mesela. Bunu bloklarda kodlamasını yaparken diyorum ki bu kaydet bloğu, o zaman bunu kullanıyorum. Veya bunun ismini değiştirdim. Ona göre kullanıyorum. Bu isimlendirmeler de çok önemli. Buradan isimlendirme yapabiliyorsunuz. Veya ben buradan butonumu silmek istiyorum. Buna tıkladım. Delete olan şuradaki çöp kutusuna tıkladım. Delete dedim. Sildim. Veya ekranda bir bileşene tıkladım. Butonumu seçtim yine. Klavyemde del tuşu var arkadaşlar. Delete tuşu. Ona tıkladım. Sildim. Veya ben bunu text box'ı kopyalamak istiyorum. Sağ tıkladım. Duplicate dedim. Veya seçtikten sonra Ctrl D ile çoğalttım. Ctrl C ile kopyalayıp farklı yerlere de yapıştırabilirsiniz. Bunları silelim. Evet, gelelim şu bölümlere. Bakın burada bir dosya tasarımı var.
Yani bizim uygulamamızın dosyalarının olduğu bölüm. Ben uygulamama ikon eklemek istiyorum veya ekranda görünebilecek bir resim eklemek istiyorum. Uygulamamın içine müzik eklemek istiyorum. Font tiplerini eklemek istiyorum. Bunların hepsini buradaki Assets Manager bölümüne ekliyoruz. Buradan Upload butonuna tıklayarak veya dosyayı buraya sürükleyerek uygulamamızın içerisine farklı şeyler ekleyebiliyoruz. Dosyalar vesaire. Şurada çark bölümü var. Bu çark bölümü ise uygulamamızın daha, nasıl diyeyim, farklı özellikleri. Yani buradan uygulamamızın ana ekranda görüneceği ismi ekleyebiliyoruz. Benim uygulamam olsun ismi. Hani dedim ya, Assets bölümüne ikon eklediniz. Buradan eklediğiniz ikonu seçebilirsiniz. Uygulamanızın ikonu olur. Splash Screen uygulamanızın ilk açılırken göstereceği resim. Bunu isterseniz kapatabilirsiniz. Farklı şeyler var. Tema bölümü var. Şu an görüyorsunuz, bakın uygulama mavi. Burada tema bölümünden renklerini oynayabilirim. Siyah olsun. Accent Color var. Bu da uygulamamızın diğer renkleri. Onu da kırmızı yapayım. Tema var. Yine burada açık tema, karanlık tema olarak seçebiliyorum uygulamamın temasını. Publishing bölümü var. Burada eğer ki Play Store'a yükleyecekseniz uygulamanızın hangi telefonlarda, hangi sürümlerde çalışmasını istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Uygulamanızın kimliğini, yani paket ismini seçebilirsiniz. Versiyonlarını düzeltebilirsiniz. Para kazanma bölümü var. Buradan farklı şeylere API, nasıl diyeyim artık, kendi kodlarınızı, reklam kodlarınızı ekleyebiliyorsunuz. API Keys bölümü var. Burada da API daha gelişmiş konular, onların kodlarını ekleyebiliyorsunuz. Şimdi geldik Design bölümüne. Yani uygulamamızın üzerine eklediğimiz bileşenlerin, bunların tasarımlarını düzenlediğimiz bölüme. Ben burada örnek veriyorum, butonuma tıkladım. Butonumun fontunu büyütmek istiyorum. Yani içindeki yazının büyüklüğünü ayarlamak istiyorum. Bakın burada font size bölümü var. Eğer ben bunu 20 yaparsam büyür. İçindeki yazıyı kalınlaştırmak istiyorum. Font bold'u seçebilirim. Eğik olmasını istiyorum. Buna tıklarım. Veya fontunu değiştirebilirim. Bunun yüksekliğini ayarlayabilirim. Image bölümünden butonuma resim ekleyebilirim. Butonumun görünümünü şöyle bakın, etrafı hafif böyle yuvarlandı. Rounded, rectangular yani dikdörtgen veya yuvarlak olmasını sağlayabilirim. İçindeki yazıyı ise buradaki text bölümünden bana tıkla yapalım. Bana tıkla olarak seçtim, yazdım.
Yine buradan rengini değiştirebilirim. Üst kısımdan butonumun rengini değiştirebilirim. Butonumun rengini şöyle yaptım. Gelişmiş seçenekler var butonla ilgili. Dokununca hangi renk çıksın veya bunun işte dönmesini sağlayabilirsiniz. Bakın 8, 90, 90 derece dönsün. Bakın. Yani rotasyonunu ayarlıyorsunuz buradan. Görünümlerini ayarlayabiliyoruz. Ben butonumun solda değil de ortada kalmasını istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Şu an arkadaşlar ekranımızın yaslama durumu sol kısım. O yüzden burada Screen 1 bölümüne tıkladım. Yani herhangi bir boş yere de tıklayabilirsiniz. Ekranımı seçtim. Ekranımı seçtikten sonra buradan left olan, bakın sol kısma yaslı demiştik. Left olanı center yaparsam, yani orta yaparsam içerisinde yer alan her ne varsa ortalanacak. Yine bu alttakini de center yaparsam tamamen ortaya gelecektir. Yine bu ekranımın arka plan rengini de değiştirebiliyorum. Bakın burada background color var. Bunu turuncu yapabilirim. Veya şöyle yapabiliriz. Arkaya resim ekleyebiliriz. Ekranımızın dik mi, yan mı duracağını buradan seçebiliriz. Farklı farklı çeşitleri var. Ekranımızın üstünde bakın screen 1 yazıyor. Bunu ana sayfa olarak değiştirelim. Şurada bir tane 3 tane nokta var. Bunu kapatabiliriz. Saatimiz, şarjımız vesaire gözüküyor. Şarjımız. Onu buradan kapatabiliriz. Veya tamamen ana sayfa olan kısmı, yani title bar'ı kapatabiliyoruz. Gelişmiş ayarlarda yine font düzenlemeleri falan var. Şu altta arkadaşlar navigation bar var. Geri çıkma tuşu. Bunu da buradan kapatabiliyorsunuz. Yani ekrana her ne ekliyorsanız sağ kısımdan bunların tasarımlarını yapabiliyorsunuz. Sağ kısımda yaptığınız tasarımların hepsini yine blok olarak da yapabiliyorsunuz. Birazdan blokları da göstereceğim. Ben burada text box'ımın içerisindeki ya da text box'ımın boyutunu ayarlamak istiyorum. Width bölümü var arkadaşlar. Eğer ki fill parent yaparsam tamamen ekrana dolacaktır. Bunu yaparsam kapladığı yer kadar olacaktır. Veya buradan %90 olarak kaplamasını istiyorum. Ekrana bu şekilde geldi. Veya 200 piksel olsun istiyorum. Böyle boyutlandırabiliyorum. İçindeki font size'ını yine 20 falan yapalım.
Her ne ekliyorsanız arkadaşlar buradan değiştirebiliyoruz. Şimdi isterseniz bloklar bölümüne geçelim. Bloklara geçtim. Evet, uygulamamızın asıl çalışma mantığını oluşturacağımız bölüm burası. Bu tertemiz ekranı bloklarla doldurarak güzel güzel uygulamalar oluşturabilirsiniz. Peki bunları nasıl yapacağız? Bakın burada built-in bölümünün altında bizim mantık bloklarımız yer alıyor. Yani bizim algoritmayı kurabileceğimiz bir yapı var burada. Üstte kontrol yapıları var. Mesela bu 3 blok, 4 blok hatta döngü blokları. İçerisine ne eklerseniz bunlar sizin istediğiniz şekilde dönüyor. Mesela burada if then bloğu var en basitinden. Bakın ben bunu seçtim, ortaya ekledim. If then bloğu nedir arkadaşlar bilmeyenler için? Eğer ki kodlama geçmişiniz varsa zaten biliyorsunuzdur. Ama if then bloğu şudur. Mesela ben uygulamamda butona tıklandığı zaman eğer ki butonumun rengi yeşilse ekrana yeşil yazsın. Eğer ki butonumun rengi mavi ise ekrana mavi yazsın istiyorum. İşte bu eğer cümlemde eğer kullandım. Bu eğerli ifadeleri yapmak istiyorsak bu if then yani eğer sonra bloğunu kullanmamız gerekiyor. Yine bunların farklı çeşitleri var. Ekran açma, farklı ekrana git, işte ekranı kapat, uygulamayı kapat gibi. Bunları yeri zamanı geldikçe hepsini kullanmak istiyorum. Logic bölümü var. Bu da uygulamanın mantığını oluşturan aslında mantık blokları. Matematik bölümü var. Yine matematikle ilgili neredeyse her şeyi kapsayan bloklar var. Text bölümü yazı tabanlı uygulamalar yapmak istiyorsanız en çok kullanmanız gereken, çünkü yazı var elinizde, metin var. Bunları parçalayabilir. İşte şunu al, şunu kes, şunu parçala, bunu buraya koy gibi işlemleri bunları yapabiliyorsunuz. Listeler bölümü var. Uygulamanızda listeler oluşturabilirsiniz. Ve bu listeleri düzenleyebilirsiniz. Listeler çoğu zaman hayat kurtarıcı. Listelerin daha gelişmiş hali var. Dictionaries yani sözlük bölümü. Bu ileriki seviye artık. Bunu hiç göstermeyeyim. Colors bölümü var. Mesela dedim ya butonumun rengi mavi ise bunu yap diye. İşte butonumun rengi buradan rengini seçiyorum. Eğer yeşilse bunu yap gibi bunları seçebiliyorsunuz. Veya butonumun rengini şuna ayarla. Yazımın rengini buna ayarla yapabiliyorsunuz. Variables var. Her programlamada olan değişkenler. Bu değişkenleri kullanarak uygulamanızın işleyişini daha düzenli hale getirebiliyorsunuz.
Prosedürler var. Şimdi siz bu uygulamayı yapıyorsunuz ama uygulama ekranına, bu ekrana, bomboş ekrana 1000 tane de blok ekleyerek yapabilirsiniz. Veya 200 tane blok ekleyerek de yapabilirsiniz uygulamayı. İşte blokları azaltmamızı sağlayan şeyler prosedürler, yani fonksiyonlar. Bunlar bizim bloklarımızı daha az, daha düzenli göstermesini sağlıyor. Bunları da yeri geldiğince kullanacağız. Alt kısma indiğimde bakın şimdi ekran bloklarına geldik. Burada ekrana ne eklediysek gözükecektir. Mesela ben buton kaydet isminde bir buton eklemiştim. Butonuma tıkladığım zaman butonla ilgili ne yapabiliyorsam animasyonundan bakın, animasyondan tutun tıklama işlevlerine kadar ve sağ kısımda yaptığımız tüm özellikleri de buradan yine ayarlayabiliyorsunuz. Yine label ile ilgili özel bloklar ve text box ile ilgili özel bloklar. Altta any component var. Bu da örnek veriyorum, ekranda 1000 tane buton var. Ben bu 1000 butonu da buradan seçecek halim yok. Buradan da tüm butonları veya tüm istediğiniz her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Evet, şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.